Herkese merhabalar. Bu dersimizde kesmeli eğilmeye maruz kalmış içi boş kutu bir kesitin nasıl çözümlendiğini sizlere bir soru yardımıyla anlatacağım. Sorumuza bakalım. Şekildeki kesitin kesmeli eğilme altında olduğu bizlere verilmiş. Malzeme kayma güvenlik gerilmesinin yirmi kilogram bölü santimetre kare ve M X momentinin yüz yirmi kilogram metre olduğu yine bize verilen bilgiler arasında. A seçeneğinde bu kesitin güvenlikle taşıyabileceği kesme kuvveti değeri ve asal gerilme diyagram dağılımının çizimi yine bizlere sorulmuş. B seçeneğinde ise bu kuvvet etkisinde kesitteki kayma gerilmesi dağılımı bizlere soruluyor. İlk seçenekten başlayacak olursak kesme kuvvet değerini hesaplayabilmek için kayma güvenlik gerilmesi değerini yerine yazıyoruz ve bununla birlikte statik moment, genişlik ve atalet moment değerlerini hesaplamamız gerekiyor. Sistemi burada görüldüğü gibi dört parçaya ayırdım. Bu ayrılmış parçalar üzerinden sol alt köşeyi orijin kabul ederek yaptığımız hesaba göre ağırlık merkezi değeri sekiz nokta iki santimetre aşağıdan yukarı doğru, yani sekiz nokta ikilik mesafe arkadaşlar şurası. Atalet momenti değeri dört bin beş yüz yedi nokta iki santimetre üzeri dört ve statik momenti değerini üç yüz otuz iki nokta seksen sekiz olarak hesapladık. Yalnız bunun hesabını ben anlatacağım arkadaşlar. Kesmeli eğilme bir videomuzda şunu söylemiştik. Statik moment hesabı için ağırlık merkezinin altındaki parçalar için hesap yapılır diye ifade etmiştik. Bu hesap için de şunu yapacağız. Ağırlık merkezinin altında kalan alanlar şuradaki U kesit olacak. Yalnız buradaki statik moment hesabında parçalama şeklini değiştirdim. Şöyle bir hesap yapacağız. Alt tarafta büyük bir dikdörtgen, üst tarafta iki tane küçük dikdörtgenden oluşacak. Alt taraftaki parçaya bakıyorum. dört çarpı on iki alanı, ağırlık merkezinin sistemin ağırlık merkezine olan uzaklığına bakıyorum. Bunun aşağıdan olan mesafesi iki santimetre. Dolayısıyla altı nokta iki kalacak. Küçük parçalara bakıyorum. iki çarpı dört nokta iki küçük parçanın alanı. Ağırlık merkezi de dört nokta ikinin yarısı iki nokta bir. Tabii ki bu parçalardan iki tane olduğu için bir kez daha yazıyoruz. Artık kesme kuvveti değerini hesaplayabiliriz. Kayma gerilmesi değerini yerine yazdık. Statik moment değerini yerine yazdık. B değeri ve atalet moment değeri. Yalnız B değeri için şu önemli. Bunu konu kısmında söylerken içi boş kutu kesit için şöyle ifade etmiştik. Burası B bir.
Burası B iki. Toplam B değerini hesaplarken B bir artı B iki olarak değerlendirebileceğimizi söylemiştik. Dolayısıyla buradan çıkan değere göre T ifadesinin bin seksen üç nokta ikiden daha küçük olması gerektiğini söyleyebiliriz. Asal gerilme diyagram dağılımına geçtiğimizde şunu görüyoruz arkadaşlar. Bakın bizim bir formülümüz vardı asal gerilme ile ilgili. Sigma eşittir mx bölü ix çarpı y diye ifade etmiştik. Mx değerini bizlere soruda yüz yirmi kilogram metre olarak vermişti. Dolayısıyla bunu yerine yazacağız. Ataleti biliyoruz. Y değeri için de şunu yapmamız lazım. Bakın buradaki her nokta için bir hesap basamağı oluşturursanız ortaya çıkan gerilme değeri değişecektir. Mesela A noktasının hesabını yaptığımızda mx değeri yüz yirmi çarpı yüz, burası artık kilogram santimetreye dönmüş oldu. Bölü atalet değeri ve Y değeri için arkadaşlar şuna bakıyorum. A noktasının ağırlık merkezine olan mesafesi aslında şurası sekiz nokta iki santimetre. Onu yazdıktan sonra çıkan değer yirmi bir nokta seksen üç olacak. B noktası için uzaklık değerine bakıyorum. dört nokta iki olacak. Onu yazıyorum. on bir nokta on sekiz değerine ulaşıyoruz. D noktası ve F noktası için şuna bakacağım arkadaşlar. Sistemin koordinat ekseni X değeri sol tarafa, Y değeri aşağı doğru. D ile F noktaları bu parçanın eksi bölgesinde kalmış durumda. Dolayısıyla Y değerini yazarken D ifadesindeki değer için önüne bir eksi işareti koymam gerektiğini unutmuyorum. F değerini yazarken yine bir eksi işareti koymam gerektiğini unutmuyorum arkadaşlar. D noktasının ağırlık merkezine olan mesafesi yedi nokta sekiz, F noktasının ağırlık merkezine olan mesafesi dokuz nokta sekiz santimetre. Bunları yazdıktan sonra ortaya çıkan değerlerimiz eksi yirmi nokta yetmiş altıya eksi yirmi altı nokta sıfır dokuz. Yalnız şu önemli. Bu G noktasında Y yerine arkadaşlar sıfır yazdığınız takdirde ortaya çıkan gerilme değerinin sıfır olduğunu biliyoruz. Burayı da tarafsız eksen olarak nitelendireceğiz. A ve B noktaları pozitif çıktığı için buradaki ifadenin çekme olduğu, D ile F noktalarının negatif çıkmasından dolayı buradaki ifadenin de basınç olduğunu söylememiz yeterli olacaktır. Aslında bu sistemin asal gerilme dağılım diyagramı bu şekilde olacaktır arkadaşlar.
B seçeneğine geçtiğimizde B seçeneğinde kayma diyagram dağılışı bizlere sorulmuş. Burada da şuna dikkat etmemiz lazım. Bizim formülümüzde kayma gerilmesi eşittir T çarpı S X bölü B çarpı I X ifadesi vardı. Yalnız S X değerinin, yani statik moment değerinin yaptığımız kesimlere göre değişebileceğini bir önceki konumuzda da yine ifade etmiştik. Burada da tekrardan yazacağız. İlk kesime baktığımızda sistemin ağırlık merkezinden Y mesafede yalnız dikdörtgen kesitin içerisinde kalacak şekilde bir kırmızı hat çiziyorum. Bu kırmızı hattın ağırlık merkezine olan uzaklığına Y diyorum arkadaşlar. Tabi aşağıdaki kalan uzunluk da sekiz nokta iki eksi Y kadar olacaktır. Bu kırmızı taralı bölge için statik moment hesabı yapacak olursak şuna bakacağım. Statik moment aslında alan çarpı mesafe ifadesiydi. Şurası da mesafe değerini oluşturacak. Alan kısmına bakıyorum. on iki çarpı sekiz nokta iki eksi y kadar. Mesafesi de arkadaşlar buradaki taralı bölgenin ağırlık merkezinin sistemin ağırlık merkezine olan uzaklığı olarak değerlendireceğim. Y ile birlikte sekiz nokta iki eksi y değerinin yarısını bu uzaklık içerisine eklemiş oluyorum. Bunu düzenleyince ortaya çıkan statik moment değeri bu şekilde olacak. İkinci kesime geçtiğimizde ise yine bir kırmızı hat çizmem gerektiğini biliyorum. Yalnız bu sefer aşağıdaki parçanın üst kısmında kalacak şekilde çizmeliyim. Bu kırmızı hattın ağırlık merkezine olan uzaklığına y diyorum. Arkadaşlar aşağıdaki parçayı bölecek olursak bunun yüksekliği dört santimetre, genişliği ise on iki santimetre olarak görülüyor. Dolayısıyla hesap yaparken kırmızı hat altındaki parçalar için iki tane küçük parça ve bir tane aşağıdaki büyük parça için statik moment hesabı yapıyoruz. Hemen büyük parçadan başlayalım. dört çarpı on iki bunun alanı arkadaşlar. Bakın şurası alan kısmı. Bunun ağırlık merkezi ise aşağıdan iki santimetre mesafede olduğu için mesafe değerini altı nokta iki olarak belirliyoruz. Bunun zaten toplam uzunluğu sekiz nokta iki idi. Küçük parçalara geçeceğim. Küçük parçaların alan değerlerini hesaplayacağım. Bakın şuranın uzunluğu iki santimetreydi. iki çarpı dört nokta iki eksi y bunun alan değeri. Mesafe değerine bakıyorum. Burada parçanın ağırlık merkezi arkadaşlar dört nokta iki eksi y'nin yarısında olacaktır. Dolayısıyla uzaklık hesabı yaparken y değerine dört nokta iki eksi y'nin yarısında yine eklemiş oluyorum. Tabi bu parçalardan iki tane olduğu için yine iki değeriyle çarpmayı unutmuyoruz. Bunu düzenlediğimizde ise ortaya çıkan statik moment değerinin bu şekilde olduğunu görüyoruz. Şimdi kayma gerilmesi diyagramını çizerken arkadaşlar şuna dikkat etmemiz gerekecek.
Bizim kayma gerilmesi formülümüzde T çarpı S X bölü B çarpı I X ifadelerimiz mevcuttu. Burada B değerini, atalet değerini ve kesme kuvvet değerlerini yerine yazıyoruz. Yalnız S X değeri için, yani statik moment değeri için iki tane farklı statik moment bulduğumuzdan dolayı bu ikisini de yazarak yine gerilme hesabı yapmamız lazım. Yalnız şuna dikkat ediyoruz. A B C noktalarını hesaplarken bakın şuradaki noktalara A, B, C, D, E ve F noktalar dedik ve ağırlık merkezinde yine bir değeri var zaten burada. A B C noktalarını hesaplarken arkadaşlar şu üst taraftaki statik moment değerini hesaplayacağız. Sebebi de şu. Bakın e, A noktası bu dikdörtgen kesitin alt tarafında, yani şu bir numaralı kesit için alt tarafında kalan bir parça. Bunu biraz yukarı kaldırdığınızda B ve C noktalarının da dahil olduğunu görebilirsiniz. Tam bu hizadan kesim yaptığımız takdirde. Yalnız G, D, E ve F noktaları için ise ikinci kullandığımız şuradaki statik moment değerini dikkate almamız lazım. Bunun için de şu önemli arkadaşlar. Bakın G değeri, E değeri, D ve F değerleri aslında yaptığımız ikinci kesimden sonraki noktalar olacak. Dolayısıyla statik moment için bu değeri kullanmamız gerekecek. Şuna bakıyorum. Nokta ile Y değerlerini dikkate aldığımızda arkadaşlar, burada A noktasının değerinin pozitif sekiz nokta ikide olduğunu, B noktasının dört nokta ikide, C noktasının dört nokta ikide olduğunu biliyorum. D ile E noktalarının eksi yedi nokta sekizde ve F noktasının eksi dokuz nokta sekizde olduğunu biliyorum. Arkadaşlar bu formülde A noktası için Y yerine sekiz nokta iki yazdığımız takdirde ortaya çıkan değer sıfır olacaktır. Zaten şu üst kısımda bakalım. Şunun içinin sıfır olduğunu söyleyeyim arkadaşlar size. doksan sekiz nokta dört eksi on iki çarpı sekiz nokta iki dediğinizde zaten değer sıfır olacaktır. Dolayısıyla çarpmanız halinde kayma gerilmesi değerinin sıfır olduğunu rahat bir şekilde görebiliriz. B ve C noktalar için hesap yapalım. Bakın yine bu ifadede yerine yazacağız ama şöyle hesap yaparsak bin seksen üç nokta iki bölü dört çarpı dört bin beş yüz yedi nokta iki çarpı diyorum. Şuraya parantez açıyorum arkadaşlar. doksan sekiz nokta dört eksi on iki çarpı, bakın B'nin değeri arkadaşlar dört nokta ikide. dört nokta iki yerine yazdım.
Parantezi kapatıyorum. Tekrar çarpıyorum. Parantezi açıyorum. dört nokta bir artı sıfır nokta beş çarpı dört nokta iki. Bakın bu işlemi yaptığımızda ortaya çıkan değerin on yedi seksen sekiz olduğunu görüyoruz. Aslında şuradaki B noktasının değeri on yedi seksen sekiz. Hocam C noktası da aynı hizada. Bunun da Y değeri dört nokta iki. Ama neden buraya beş doksan beş yazdık? Onu söyleyelim. C noktasının bulunduğu kısım arkadaşlar aslında aşağıdaki büyük dikdörtgen kesit üzerinde düşünebiliriz. Dolayısıyla böyle bir kesit için hesap yaptığınızda değer olarak B ifadesini on iki almanız gerekecek. Aslında şunu yapacağız. Buradaki değeri yine dört nokta iki değerini kullanacağız ama B ifadesi için dört yerine on iki yazmamız lazım. Dolayısıyla ortaya çıkan değerin beş doksan altı olduğunu söyleyebiliriz. Yani B noktasının hesabında kullandığınız, e, genişlik değeri dört santimetre iken, pardon şurada dört santimetre iken C noktasının genişlik değerini arkadaşlar on iki santimetre olarak almanız gerekiyor. Aynı şey yine D ve E noktalar için de geçerli olacak. Onu da anlatacağız. Bu noktalar bu şekilde. Diğer noktalara baktığımızda ise arkadaşlar ikinci kayma gerilmesi ifadesini kullanmamız lazım. Yalnız S X değeri yani statik moment değeri yine değişecek. Bunun için de ikinci kesimde yaptığımız statik moment değerini dikkate alıyoruz. Arkadaşlar bakın D noktası için Y yerine eksi yedi nokta sekiz ifadesini kullanmalıyız. Bakın bu ifadede yine sayımızı oluşturduğumuzda şunu göreceğiz. dört çarpı dört bin beş yüz yedi nokta iki parantez açıyorum. Yukarıdaki denklemi yazıyorum. iki yüz doksan yedi nokta altı artı iki çarpı parantez açtım. sekiz nokta dört eksi iki çarpı eksi yedi nokta sekiz diyeceğim ama eksi eksi artı olacak. Direkt artı yazabilirim. iki çarpı yedi nokta sekiz çarpı diyorum. İkinci parantez açıyorum. iki nokta bir bu sefer eksi olacak. Eksi ifadesinden dolayı. sıfır beş çarpı yedi nokta sekiz. Bunu yazdığımda ise arkadaşlar on iki nokta altmış sekiz olduğunu görüyorum çıkan değerin. Bunu da buraya yazıyorum. Yani D noktasının yerine yazacağım. Yalnız E noktası için yine şöyle yukarıda dikdörtgen bir kesit olduğunu düşünüyoruz. Bunun B değerinin on iki olduğunu biliyorum. E değeri için arkadaşlar B ifadesi yerine aşağıdaki kısımda dördü silip on iki yazacağım. Dolayısıyla çıkan değerin de dört nokta yirmi iki olduğunu ya da dört nokta yirmi üç olduğunu söyleyebiliriz.
Diyagram çizimi bu kadar arkadaşlar. Kayma gerilmesi diyagramını çizerken statik momentin değişiklik gösterebileceğini ve buradaki farklı noktaların B ifadelerinin farklılık gösterebileceğini yine söylemiş olalım. Ve dersimizi bitirelim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.